Benim işim zor biraz. Kızlarım sana benzeyeceği için.
Nedenmiş o?
Damat adayları gelecek. Gelmesinler. Öyle kolay olmaz o işler. Ona da anlatalım.
Ya bizi paylaşmak istemezse?
Ben öyle düşünmüyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Kimselere vermem seni.
Daha fazla mutlu olabilirsin biliyor musun?
Nasıl?
Paylaşarak mutluluğumuzu büyütürüz değil mi?
Sen kendine başka bir dilim alsan olmaz mı? Benim kardeşim mi olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.